Yaş on sekiz.
He, bu da on sekiz.
Bu da on altı.
He, bu da on altı. Gel bakalım. Bu yumurta gibi çocuktu. Tam ergenliğe gitti. Yaz tatili böyle geldi.
İstikametinden Adana istikametine gitmekte olan altmış bir otuz bir plakalı.
Ne zaman ödeme yapabilirsiniz Masum Bey?
Bugün Chelsea Dortmund maçı var.
Yani Masum Bey?
Üst biterse para yarın elinizde.
Hani yoldan geçiyormuş da buraya girmiş gibi bir havam var kıyafette.
Benim <laughs> estağfurullah, o sizin kendi yoldan geçmeniz Acun Bey.
Aa.
Oğlum adam aim botmuş. Senin o ananın amını sikeyim ben emek veriyorum burada. Orospu çocuğu.
Söyle bakalım, senin en çok istediğin şey neydi babandan?
Bilgisayar.
Hayır.
Tablet.
O da değil.
Ee, şişme karı.
Çirkinleşme lan.
Olana da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık. Cano, sizin keyifler hep kaçık. Aşkım neden keyfin kaçık?
Şöyle verdim, on mark yaptı abisi.
Abi çok teşekkür ederim.
Ne demek abi? Kardeş okuldan mı geliyor?
Abi resim kursundan geliyoruz.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ne güzel abi, ilgilensinler böyle şeyler. İsim ne?
Adolf. Abi biz resim kursuna göndermek istemiyoruz. Hocaları pek fazla beğenmiyor.
Abi sokarım hocalarına da sana da şimdi.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ile ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu'nun baş başa yemek yerken görüntülenmesi ikilinin aşk iddialarını gündeme getirdi. Ya hocam kendine Afra, bize Cuesta.
Arkadaşlar selam, minik bir uyarım var. Ee, şimdi bir tane abimin iki katlı bir ofisindeyiz. Bugününü burada geçireceğiz. Biraz korkuyoruz. Şu arkamdaki cam e, kolayca açılıp kapanmıyor. Onun için acil bir durumda kaçabilmek için açık bırakıyorum. Şöyle günde hırsızlığa gelen olursa nam olsun kar olmasın yatırır sikerim. Tamam. Aklır bak. Uyarıyorum. Uyarmadı denmesin. Bu yüzden bu videoyu buraya koyuyorum. Vallahi sikerim.
Kayayı ezber, bu C beş bozarım ezber, C beş bozarım ezber. İstanbul bana bir ses ver, Avrupa bana bir ses ver. Baba benim mesele.
Pornografik paralar ödeniyor. Artık bu kulüpler bunları kaldıramaz duruma geldi. Ne paralar ödeniyor? Pornografik paralar ödeniyor.
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim programını ve gelmeyeceğim bir daha. Ömrümün sonuna kadar da dostumu kurmayacağım sana, onu söyleyeyim.
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Hangi koordinatları işiyorsunuz? Şuraya. Hep aynıdır. D dört. Klasiktir. Senelerdir hep D dörde işerim. En köşe sessizlik de sağlarsın. Hem de en köşe olduğu için üzerine sıçrama olasılığı da azdır. D dörttür hocam burası. G on beş mi? on beş yok amına koyayım. C beşe yollarım by the way. C beş. Oo, oradan çok seker üstüne. Senin var ya üzerine hep sidiktir ha.
Teknoloji. Teknoloji. Teknoloji.
Halimi bir görseler acır içleri, kan gözlerim hiç çekecekler. Susmayın.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Chama cachorro. Nós vamos andando.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo. Biz de derin, biz de deriniz.
Cumartesi her gün bahar gibi umut lazım. Tak edince oluyor, isteyince oluyor, havasından oluyor, hem de tam oluyor. Tatlıyla balla.
Bir şey diyeceğim. Bir tane bagaj açıldı tekniği varmış erkeklerde. İyice var ya karakterinizi kaybettiniz. Kıza diyormuş ki şey date'te bagaj açıldı aşkım kapatır mısın? Kız bagajı kapatmaya iniyor. Kızı orada bırakıp gidiyor. Yok ar insanlıktan çıktınız abi.
İnşallah deprem olmasın. Hiç kötü bir şey olmasın.
Hep sağlıklı olalım hep beraber de alalım. Ben de size diyeyim.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun hayatım.
Sana roleplay yapacağız bir daha.
Sallanıyor.
Dur kanka dur ya Nisa.
Sallanıyor.
Bir liranız var mı?
Bekleyin.
Aşkım benim, aşkım benim. Benim, benim tamam.
En sevdiğim insan tipi.
Saygılı ya da dürüst.
Petek Alemdar. Ben seninle tanıştıktan sonra yaşamaya başladım. Ondan önce yaşamıyordum gibi düşün, anladın mı?
İnsan bir insanı nasıl öldürecek aklım almıyor.
O kadar zor olmuyor.
Bir ilişkiden benim senin ya, ya performansın düştü mü?
Saçma ama ondan sonra o yani anladın mı?
Ben mesela kimseyi öldüremem. Yapamam yani.
Büyük konuşma, sınanırsın.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsım var. Tükenip gitmeyen sabrımdan
Just tell me. Do you love me?
Yoruldum yalnız sevmekten, yalan dünya.
To the fans of Leicester, gutted that this day is coming, but I knew it was going to come eventually. Just want to sincerely thank you all. But it's finally time to, to call it a day.
Sence neden bekarsın? Şaka yapıyorum.
Babama aşığım çünkü. Benim babam eski bir futbolcu. Göğsümde babamın ilk kramponu var.
Baban kim?
Bülent Uygun.
Aa.
İnanılmaz iyi bir baba. Yani alma verme dengesi de çok iyi. Yeri geldiğinde anne, yeri geldiğinde baba. Ben Ağustos ayında komaya girdim. Ve babamın sesini duyana kadar tedaviye yanıt vermedim.
Neden girdin komaya? Ne oldu?
Şeker komasına girdim.
Ay.
Ve onun o sevgisi, onun o sesi beni hayata bağladı. Bence sevgililer günü değil, sevdiğiniz insanlarla olduğunuz her gün sevgililer günü olabilir.